Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyesi arkadaşlarım ve sayın basın mensuplarımız. Sözlerime başlamadan önce ülkemizde ve dünyada yaşanan pandemi sürecinde herkesin ihtiyaç duyduğu hoşgörü ve barış ortamına Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na teşekkür ederek siyasete hoşgörü kültürüne katkı sunan AKP İstanbul Milletvekili Serkan Bayram Bey'e de çok teşekkür etmek isterim. Cumhuriyetimize sonsuz inancımız, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına bağlılığımız dahilinde ve yolundan sapmadan ülkemizdeki sessiz kesimlerin sesi olmaya, yolsuzluk, haksızlık ve yetim hakkı yiyenlerden, başkentimizi parsel parsel satanlardan hesap sorma adına ve hak arama kamu yararına olabilecek bütün hizmetleri adaletli ve hukuk çerçevesinde korumaya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyecilik anlayışıyla Millet İttifakı adına Ankara halkına sunmaya, Başkanımız Mansur Yavaş başkanlığında ihtiyaç duyanlara biz varız demeye, hizmeti kutsal görmüş, inanmış karakterler ile yol yürümeye başladık. Birlik, dirlik, kardeşlik, dayanışma içinde olacağız. Söz verdik. Ulusal, toplumsal, milli ve manevi değerlerimize saygı çerçevesinde ayrıştırmadan, ötelemeden, şeffaf, açık ve adaletli bir şekilde hizmetimizi Ankara halkına Allah'ın izniyle eksiksiz bir şekilde sunacağız. Tehditlere, iftiralara muhatap olmayacağız. Biz gücümüzü, ahlakımızı Kuvayi Milliye'den, Mustafa Kemal Atatürk'ten, İsmet İnönü'den ve kahraman halkımızdan alıyoruz. Engel tanımıyoruz, tanımayacağız. İnşallah kurumsal kimliğimizle, onurlu kişiliğimizle imza altına alacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Sayın Başkanımızın atfen meclis üyelerimize paspas, işte despot gibi başkanımıza atfen söylemlerde bulundu. Ben bunu hiç yakışık bulmadım. Sayın Başkanıma iade ediyorum.
İnşallah bunu seçim dönemi sandıkta size yeniden göstereceğiz Sayın Başkan. 3Y dediğiniz şiarınızdan maalesef bir şeyler göremedik. Genel yönetiminizde de dahil. 3Y anlamı yediniz, yedirdiniz, yok ettiniz. Biz böyle anlıyoruz. Kamuoyunda da böyle hatırlanıyor. Hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz değerli arkadaşlar.